Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda Imprerium Barista e, cihazını nasıl uygulamaya bağlayacağınızı göstereceğim. Şimdi bir tane bardak koyayım şöyle. Çünkü cihaz her kapanıp açılmada kendini duruluyor. <clears throat> Şimdi hoş geldiniz yazısını gördük. Otomatik temizlemesini yapsın. Şimdi cihazı bağlamak için şuradaki dişliye dokunuyoruz. Wi-Fi ve eşleştirme yazıyor. Buna, buna tıkladık. Cihaz eşle diyeceğiz. Home Direct'i indirin, eşleşmeyi ayarlamaya başlayın diyor. Şimdi bu kare kodu okuttuğunuz zaman sizi Home Direct'e e, indireceğiniz sayfaya yönlendiriyor. Şimdi Home Direct zaten bizde olduğu için Home Direct'i indirmeyeceğiz. Şurada Home Direct uygulamasından direkt bağlanmaya çalışacağız. Benim Bluetooth'um kapalı, e, pek önemli değil. Şimdi şurada sayfayı yenileyim. Cihaz ekle tuşuna basıyorum. Daha sonra tam otomatik espresso makinesini seçiyoruz. Şimdi buradaki yazan e, bağlı olduğunuz Wi-Fi'yi gösterir. Değiştirmek istiyorsanız şuna bastığınızda ya da şöyle yapalım. Şöyle ayarlardan iki dakika bir değiştirelim. Şimdi benim bağlı olduğum ağ <clears throat> şu anda bu. Şimdi ben tekrardan şuna geldim. Tam otomatik espresso makinesini seçtim. Şifrem bu şekilde çıkıyor. İleri diyorum. Siz tabi burada kendi e, modeminizin Wi-Fi şifresini gireceksiniz. Şimdi burada e, cihaza bağlanmak için yazan bir yer var. S L Home Direct'e bağlanmanız gerekiyor. Cihaza bağlan dediğiniz zaman size şöyle bir sayfa atacak. Bu sayfada da ayarlara geri dönüp Wi-Fi'ye tekrardan tıklayıp burada <clears throat> Şöyle başlat diyelim. Bağlantı bekleniyor dedi. Şimdi tekrardan bir yenilemesini bekleyelim. S L Home Direct ile başlayan Wi-Fi ağına bağlanacağız. Bu şekilde güvenli olmayan ağ yazabilir, internet bağlantısı yok yazabilir, sorun değil. Daha sonra uygulamaya geri döneceğiz. Şimdi ikisi birbirini eşliyor. İkisi birbirine bağlanıyor şu anda. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Şimdi burada başarılı diye yazdı. Buradan kapat diyorum. Şimdi buradan espresso makinemize e, ulaşabiliriz. Şimdi yeni yazılım bulundu diyor. Şunu da söyleyeyim. E, bir önceki yazılımında e, Wi-Fi adının çok uzun veya kısa olmasıyla alakalı e, bir hata oluşuyor. Bu hatadan dolayı e, cihaz Wi-Fi'ye bağlanamıyor. E, yazılımın yazılım sürüm yazılımını yükselteceğiz. Yazılımı yükselttiğimiz zamanda da şuradaki otomatik güncellemeleri açacağız ki yeni güncellemelerden haberdar olsun cihaz ve e, bir sorun da yaşamayalım. Şimdi bu buradan güncelleyecek. Genel bilgilerini vereyim ben onu güncellerken. <clears throat> Yapamıyorum ama şöyle söyleyeyim. Şimdi şurada gördüğünüz espresso, americano, lungo yazan ve şuradan şu şekilde devam eden, ya espresso'nun sol hizasından devam eden kısımda sadece e, sade, yani süt ilave etmeden sert bir kahve elde edebilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman da işte cafe latte, cappuccino, latte macchiato gibi. Bu da sadece süt kabı e, takılı olduğunda yapabileceğiniz şeyler. Hatta bakın biraz sönükleşti. Taktım. Belirgin bir şekilde yandı. Yani süt kabı takılıysa bu fonksiyonları kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Şuradaki yaprak tuşuna bastığınız zaman varsayılan mod var. Bir de ekonomik mod var. Ekonomik mod aldığınız zaman ilk açılış ve kapanışta e, demleme yapmayı cihaz keser. Zaten bunu ayarlarından da yapabiliyorsunuz. Ayarlarında da şurada e, ilk bastığımız dişli kısmında orada ayarlardan işte ön demlemeyi açık kapalı şeklinde <clears throat> kontrol edebiliyorsunuz. Zaten uygulamaya da geldiğimiz zaman Gelemiyoruz. Yazılım güncellemesini bekleyeceğiz. <clears throat> Diğer ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Ee, onun dışında farklı herhangi bir şey yok. Wi-Fi'ye bağlama e, adımımız bu şekilde. Farklı bir sorusu, sorunu olan varsa tekrardan yoruma, yorumun altında görüşmemiz dileğiyle.